Selamünaleyküm değerli hanımlar. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bugün temel ibadetlerimizden hac konusunda bir takım bilgiler paylaşacağım inşallah. Hac, imkanı olan her Müslümanın belirlenmiş zaman içinde Kabe'yi, Arafat, Müzdelife ve Mina'yı ziyaret etmek ve bazı dini görevleri yerine getirmek suretiyle yaptığı ibadeti ifade eder. Gitmek, yönelmek, ziyaret etmek anlamlarına gelir. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz Ali İmran Suresi 97. ayette yolculuğuna gücü yeten insanların Allah için hac etmeleri onların görevidir buyurmaktadır. Peki hac ibadeti kimlere farzdır? Müslüman olanlara, akıl sağlığı yerinde ve ergenlik çağına gelmiş olanlara, özgür olanlara, hacca gidebilme imkanına sahip olanlara hac farz bir ibadettir. Hacla ilgili bir takım kavramlar vardır. Mikat, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından belirlenmiş, Mekke'ye ve Harem bölgesine gelenlerin ihramsız geçmemeleri gereken 5 noktanın her birine verilen isimdir. İhram, hac veya umre yapmaya niyet eden kişinin normal zamanlarda yapabildiği, kendisine helal olan bazı davranışlardan geçici bir süre uzak durmasıdır. Nasıl ki oruç tutulduğunda yemek içmekten uzak duruluyorsa ya da namaz kılarken gülmek namazı bozuyorsa, hac ve ümrede de dikkat edilmesi gereken bazı yasaklar vardır. Mesela çiçek koparmak, saç sakal tıraşı olmak, erkekler için dikişli elbise giymek, koku sürünmek ya da kokulu sabun ya da kokulu şeyler kullanmak gibi bir takım şeyler ihramlıya haramdır. İhramlık nedir? İhram süresince erkeklerin giydiği dikişsiz iki parça bezden ibaret elbiseye ihramlık denir. Kadınların ihramlıkları kendi üzerlerinde bulunan normal elbiseleridir. Telbiye, ihrama girerken söylenen ve ihramlı olunduğu sürece de sürekli tekrar edilen Lebbeyk Allahümme lebbeyk, emrin baş üstüne Allah'ım, baş üstüne diye başlayıp devam eden duadır. Vakfe ise Kurban Bayramı'ndan bir gün önce Mekke'nin güneydoğusunda bulunan Arafat adı verilen yerde bir müddet beklemektir. Buna vakfe denir. Vakfe farzdır. Yapılmadığı zaman hac ibadeti yerine getirilmemiş olur. Şart, Hacer-ül Esved'in bulunduğu hizadan başlayıp Kabe'nin etrafında bir tur dönmektir.
Tavaf ise 7 şavttan meydana gelir. Yani Hacerül Esved'in bulunduğu yerden başlayıp Kabe'nin etrafını 7 defa dönmek bir tavaftır. Say, Kabe'nin yakınında bulunan Safa ve Merve tepeleri arasında 4 gidiş 3 geliş olmak üzere 7 defa gidip gelmektir. Peygamber Efendimiz makbul bir haccın karşılığı cennettir buyurmaktadır. Hacla ilgili mekanlar. Bildiğimiz gibi hac belli bir yerde yapılan bir ibadettir. Orada gittiğimiz mekanlar nereler? Mescid-i Haram. Mekke şehrinde bulunan, ortasında Kabe'nin yer aldığı mescittir. Kabe, insanlar için bir toplanma ve güven yeri kılınmış, hidayet, bereket ve birlik gibi değerlerin sembolik merkezi olan küp şeklindeki yapıdır. Diğer bir adı da Beytullah'tır. Yani Allah'ın evi. Kabe, Müslümanların kıblesi, namazlarda döndüğümüz yöndür. Nerede olursak olalım, bütün Müslümanlar günde 5 defa yönlerini Kabe'ye çevirirler. Kabe yeryüzünde Allah adına yapılan ilk ev ve ilk ibadet yeridir. Safa ve Merve. Hazreti İsmail'in annesi Hacer'in su aramak maksadıyla aralarında koştuğu ve Kabe'nin doğusunda bulunan iki tepeciğin adıdır. Hac ibadeti esnasında say bu iki tepe arasında yapılır. Bu iki tepe günümüzde Mescid-i Haram'ın sınırları içerisindedir. Arafat, Mekke'nin güneydoğusunda düz bir alanın adıdır. Haccın farzlarından biri olan vakfe burada yapılır. Müzdelife ise Arafat ve Mina arasında harem sınırları içerisinde kalan bölgenin adıdır. Hacılar Arefe'yi bayram gününe bağlayan geceyi burada geçirirler. Buna Müzdelife vakfesi denir. Mina, Mekke ile Müzdelife bölgesi arasında harem sınırları içerisinde kalan bölgenin adıdır. Şeytan taşlama yerleri buradadır. Harem bölgesi ise Mekke ve çevresine verilen bir isimdir. Bir takım yasaklar olduğundan dolayı işte bitkilerin koparılması, hayvanların öldürülmesi, bunlar bu bölgede yasak olduğundan dolayı yasak bölge anlamında harem bölgesi denilmiştir. Haccın farzları nelerdir? Buna bakacak olursak, ihram, ziyaret tavafı ve Arafat'ta vakfe haccın farzlarıdır. Haccın yapılışı ise 3 farklı şekildedir. Bu farklar hac ile ümrenin birlikte yapılıp yapılmamasından kaynaklanır.
İfrat haccı dediğimiz hacda umre yapılmaz. Hac ayları içerisinde bir kere ihrama girilir ve sadece hac yapılır. Temettü haccında ise önce umre yapılır, ihramdan çıkılır, sonra tekrar ihrama girilerek hac yapılır. Kıran haccında ise umre ve hacca birlikte niyet edilerek bir kere ihrama girilir, hem umre hem de hac yapılır. Yine Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi 197. ayette Allah Teala hac ayları bilinen aylardır. Kim o aylarda hacca başlarsa artık ona hacda cinsel ilişki, günaha sapmak, kavga etmek yoktur buyurmaktadır. İfrat haccı şu şekilde yapılır. Mikat denilen yerde hac için ihrama niyet edilerek telbiye getirilir. Mekke'ye varınca Kabe'ye gidilerek tavaf yapılır. Safa ile Merve arasında say yapılır. Arefe günü Arafat'a gidilerek haccın farzlarından biri olan vakfe yapılır. Akşam Müzdelife'de kalınarak Müzdelife vakfesi yapılır. Burada şeytan taşlamak üzere taşlar toplanır. Bayram sabahı Mina'ya geçilerek şeytan taşlanır. Ardından tıraş olunur ve ihramdan çıkılır. Kabe'ye gidilerek farz olan ziyaret tavafı yapılır ve 2 rekat namaz kılınır. Böylece hac ibadeti tamamlanmış olur. Eğer kişi temettü haccı yapacaksa mikat denilen yerde önce umre için ihrama niyet edilerek telbiye getirir. Mekke'ye gidince Kabe'yi tavaf edip umresini yapar. Safa ile Merve arasında say yapar. Tıraş olup ihramdan çıkar ve umre ibadetini tamamlamış olur. Mekke'de tekrar hac için ihrama niyet eder, telbiye getirir ve ifrat haccında anlattığımız gibi haccını tamamlar. Kıran haccına niyet eden kişi ise mikat denilen yerde umre ve hac için ihrama niyet ederek telbiye getirir ve artık ihramdan çıkana kadar ihram yasaklarına riayet eder. Mekke'ye gidince önce Kabe'ye gidip umre tavafını yapar. Safa ile Merve arasında say yapar ve umre ibadetini tamamlamış olur. Ancak ihramdan çıkmadan hac ibadetine başlamıştır. Hac ibadetindeki görevlerini de yerine getirerek bu şekilde haccını tamamlamış olur. Bir de umre ile hac arasında ne fark vardır? Buna değinecek olursak hac bildiğimiz gibi farz bir ibadet. Umre ise sünnet bir ibadettir. Hac yılın belli zamanında yapılır, umre ise yılın herhangi bir zamanında yapılabilir. Umre'de vakfe, şeytan taşlama ve kurban kesme yoktur. Umre şu şekilde yapılır. Mikat denilen yerde umre için ihrama niyet edilerek telbiye getirilir. Mekke'ye varınca Kabe'ye gidilerek umre tavafı yapılır ve 2 rekat tavaf namazı kılınır. Safa ile Merve arasında say yapılır, tıraş olup ihramdan çıkılır. Böylece umre ibadeti tamamlanmış olur. Rabbim cümlemize makbul hac ve umreler yapmayı nasip etsin. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm değerli hanımlar. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerine.